Ebedi aşığın dönüşünü bekler. Yalan yeminlerin tanığı çiçekler. Artık olmayacak baharlar içinde. Ey ömrün en güzel türküsü aldanış.
Ah Olvido, ah unutuş.
Fahriye ablaya selam verdim. O kar altındaki gençlik günlerinde. Gölgeler uzarken hayatın çıkmaz sokaklarında sembollerin, izlenimlerin romantik bir duyarlılıkla birleştiği zamanlarda evreni sevmek ki en güzeliydi her şeyin. İşte ta o zamanlardan kalma bir unutuştur Olvido. Ben Ahmet Muhip Dıranas, hece hece örülmüş şiirler bıraktım ardımda sizlere şimdi. Sonsuz bir serenat çınlıyor kulaklarımda. Yeşil pencerenden bir gül at bana. Işıklarla dolsun kalbimin içi. Geldim işte mevsim gibi kapına. Gözlerimde bulut, saçlarımda çiğ.
Yeşil pencerenden bir gül at bana.